Merhaba, nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Ben de her şey mükemmel. Gerçekten harika bir hafta geçirdim. Şahane geri bildirimler alıyorum sizden. Çok seviyorum gerçekten. İyi ki varsınız. Ee, yeni seansa başladığım arkadaşlar da hep şunu söylüyorlar. Serpil Hanım, sanki sizi daha önceden tanıyormuşuz gibi. Gerçekten enerjimin bu kadar size geçiyor olup bana geri bildirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bu yoldayım. Çok mutluyum. Ee, şahane. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi bu hafta bana sürekli mesajlarda parayla ilgili konuşuyorsunuz. Parayla ilgili sorular soruyorsunuz. Ve çalış, yeni çalışmaya başladığım yeni seanslarda daha çok para enerjileriyle, parayla ilgili seans almaya başladı arkadaşlar. Ben de o yüzden bu videoyu parayla ilgili bir video olarak size yayınlamak istiyorum. Hayatımızda bolluğumuzu, bereketimizi ne kaçırıyor? Buna bir bakmak istiyorum. Çünkü gerçekten bu ne kaçırdığını, bolluğumuzu, bereketimizi bilirsek daha güzel önlem alırız diye düşündüm. Şimdi e, bolluk baba demek, yani güneş, e, eril enerji. Bereket ise anne, ay, dişi enerji. Dolayısıyla hayatımızda bolluğumuzu, bereketimizi kaçıran e, eril ve dişi enerji nerelerden kaynaklanıyor, nerelerde sızıntı veriyor, onlara bir bakalım. Şimdi bolluk baba demek, yani güneş enerjisi demek. E, bize güneş bize verir e, ve dişi enerjiye verdiği zaman eril enerji, bu doğada annedir, topraktır, çoğaltır, dağıtır, bereketlendirir. Yani bu annedir, topraktır. Ee, baba ise bolluktur, güneştir, dağıtır. Ee, şimdi bizim bolluk, erek, bolluk, berek, e, bolluk enerjimiz e, eril enerji. Bu da babayla olan, atalarımızla olan ilişkimizdir. Ee, burada şuna bakmamız lazım. Gerçekten babamızla, atalarımızla ilişkimiz nasıl? Babam, şu an babamızla ilişkimiz kötü olabilir ve onunla aramızı düzeltemeyecek imkanlarımız olabilir. İşte vefat etmiş olabilir ya da ona ulaşamıyoruz olabilir gibi e, sebeplerimiz varsa lütfen babamızla aramızı düzeltemiyorsak babamızı, atalarımızı anlayıp onları yargılamadan, onlarla e, savaşmadan, neden işte babam bana bunu yaptı, işte e, neden onun babası da ona bunları yaptığı için işte babam da bana sevgi göstermedi gibi eleştirel ya da onları yargılayan kısma geçmememiz gerekiyor. Bu çok önemli. Baba enerjisi. Benim önerim, babam, babanızla her videoda da çoğunlukla paylaşıyorum. Baba enerjisini, geçmişe ait affedemedikleriniz varsa lütfen babanızı anlayın ya da atalarınızı anlayın ve affedin. Çünkü onları affetmek demek onların size yaptıklarını kabul ediyorsunuz anlamına gelmiyor. Sadece onların var olan bilinçleriyle, var olan ortamlarıyla yapmış olduklarını anlayıp kabule geçiyorsunuz anlamına geliyor. Lütfen rica ediyorum, baba enerjisini, ata enerjisiyle ilgili kabule geçin e, ve bundan sonra hayatınıza akacak eril enerjiyi, yani bolluk enerjisinin kanallarını açmış olun. Bolluk enerjisi, eril enerji aynı zamanda otoriteyle olan ilişkiniz demek. Otorite ne demek? İşte patronunuz, şefiniz gibi, yani okulda öğretmeniniz gibi otorite enerjisiyle de aranızdaki enerjinin düzelmesini sağlıyorsunuz. Babayla, eril enerjiyle hayatınızı düzelttiğiniz takdirde. Ben e, atalarımdan, babamdan e, güneş eril enerji olduğu için şöyle bir meditasyon yapıyorum. E, güneşin olduğu günlerde sırtımı güneşe vererek e, güneşin tepe çakra noktamdan, tepe noktamdan girdiğini hissederek bütün vücuduma o güneşin ısısını hissediyorum ve bir iki dakika gözlerimi kapatarak güneşin güneşle bütünleştiğimi, yani atalarımla, babamla bütünleştiğimi o an orada bir dua ediyorum. Türkçe dua edebilirsiniz, Arapça dua edebilirsiniz. Onlara duamı gönderiyorum ve onlardan bana destek vermeleri için niyette bulunuyorum ve onların desteğine açık olduğumu belirtiyorum. Küçük bir meditasyon yapıyorum. Bu bolluk bereket enerjimi, yani eril enerjimi arttırıyor. Şimdi gelelim e, berekete. Bolluğumuz geldi ama bereketimiz yok. Bu, bu da anneyle olan ilişkimiz, yani dişi enerjiyle olan ilişkimiz. Eğer yine annenizle aranız iyi değilse lütfen annemizle, annemizi, annemizle aramızı düzeltmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. Annemizle aramızı düzeltmek demek ayla, ay annemiz, yani toprak, toprakla, doğayla e, aramızı düzeltmek, ağaçla, doğayla, hayvanla, denizle e, aramızı düzeltmek demek. Annenizle aranız iyi olabilir.
E, bakın doğayla aranız nasıl, hayvanlarla aranız nasıl? Buralarda mı problemler yaşıyorsunuz? Annenizle aranız iyi olabilir ama erkekseniz başka kadınlarla mı aranız iyi değil? Ya da bayansanız başka insanlara karşı yargınız çok mu var, bayanlara özellikle? Çok mu onları eleştiriyorsunuz? Çok mu onların dedikodusunu yapıyorsunuz? Çok mu yargıda kalıyorsunuz? Yani dişi enerjiyle o zaman aranız kötüyse bilin ki bereket kısmınız tıkanıyor. O yüzden dişi enerjinizle aranızda iyi olması için öncelikle birinci derecede anne ile ilişkinizi düzeltmeniz gerekiyor. Bu hafta on beş gündür gerçekten birçok danışanımın annesiyle ilgili problemleri vardı. Bir şekilde birisinin annesinin ayağı ameliyat oldu. Birisinin annesi e, hastalandı, evine almak zorunda kaldı gibi gibi sebeplerden dolayı Yaradan bu fırsatları anneyle ilişkiyi düzeltmek için bize bunları veriyor. Lütfen buralarda fark edin ve annenizin e, o an sizinle ilişkisini düzeltmek için Yaradan size bir göz kırptıysa buraları fark edin ve annenizle var olan ilişkinizi düzeltmeye çalışın. Dediğim gibi annenizle ilişkiniz düzgün olabilir. Doğayla ilişkiniz kötüdür. İşte e, ağaç, mangal yapıyorsunuz, çöpleri atıyorsunuzdur. Hayvanlarla aranız iyi değildir. Denizi pisletiyorsunuz. Çünkü anne doğurtkan, doğa doğurtkan. E, dolayısıyla biz e, doğa kendi için doğurmuyor, bizim için doğuruyor. Yani bize veriyor. O zaman ne oluyor? Alma enerjisini alıyoruz ama verme enerjisinde tıkandığımız için bereketimiz e, istediğimiz gibi olmuyor. O yüzden burada sizden rica ediyorum. Bereket enerjinizin tıkandığını hissediyorsanız bu alanlarınıza bakın ve bu alanlarınızı iyileştirin. Babada anlattığım gibi eğer annenizle aranızı düzeltecek imkanınız yoksa anneniz vefat etmiş olabilir ya da anneniz sizi anlamıyor olabilir. Bunların hepsi olabilecek şeyler. Siz onu anlayın ve onların e, o anki bilinciyle, o anki ruh haliyle, o anki kültürleriyle bunları size yaptığını kabul edin, kabule geçin ve affedin. Onları affettiğinizde kendinizi affettir, affetmiş ve onlardan özgürleştirmiş oluyorsunuz. Burada en çok üzerinde durduğum, lütfen kimseyi yargılamayın, kimseyi eleştirmeyin, e, dedikodusunu yapmayın. Çünkü bunları yaptığınızda para, her zaman söylüyorum, yüksek enerji ve yüksekte olduğu için para enerjisi sizin enerjiniz daha düşük olduğu için para enerjisine çıkamıyorsunuz. Yargıladığınız için, eleştirdiğiniz için. O yüzden yargı ve eleştiriden uzak durun istiyorum.
Bu, bundan dolayı da annenizi, babanızı, yani dişi enerjiyi ve eril enerjiyi anlamanızı istiyorum. Kocaman, e, güzel, bolluk, bereket dolu e, bir hafta diliyorum. Bu haftaki videomda böyle. Bolluğunuz akarken bereketiniz de çok olsun inşallah. E, sizi çok seviyorum. Sizi öpüyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.